Selamlar. Aslında sekizinci bölüm olması gerekirken yedinci bölüm olacak bu çünkü ee, bir kaydım daha çöp oldu. Bir anda oyun çöktü. O B S kaydı durdurdu. Eski kaydım çöp oldu falan filan. Stormgate'e geldim. Yeni bölgedeyim. Eski bölgeden birkaç bir şey yaptım. Belki gösteririm, bilmiyorum. Bir buçuk saatlik kayıt gidince insan biraz <laughs> kötü hissedebiliyor. E şu an bir tane ne eksiğim var benim? Bir tane Wisp eksiğim var. Çünkü artık bu bölgedeki ağaçlar e, dört tane Wisp istiyor. Önemli değil. Bir tane obelisk canlandırdım. E, Wisp barındırabilme yeteneğimi de kaça çıkaracağım? dörde çıkaracağım. Ki şuradan mesela bir tane upgrade yapacağım. E, ilk puanımda. Yavaş yavaş bölgelere gideceğim. Birkaç tane açıldı. E, baka baka gideceğim işte. Ön- önce buna gideceğim. Buranın havası genelde kasvetli oluyor. Açtığı zaman çok güzel havası var ama genelde kasvetli oluyor. E bir de burada meteor düşme olasılığı çok daha yüksek oluyor. Benim sevdiğim gibi. Ve burada bir yolu kaçırdın mı çok kötü oluyor. Çünkü her taraf dağlık bölge. Ee, tırmanması çok zor, öyle söyleyeyim. Ki çoğu yere de tırmanamıyorsun. Sağından solundan etrafından dolaşman gerekiyor. Ee, yarım saat kırk beş dakika sürebilir yolu kaçırdığın zaman. Ondan dolayı dikkat etmek lazım. Mesela benim oradan şuraya atlamam lazımdı. Ama şu an orada değilim ve atlamadım. Ne yapacağım? Bayağı bir gezeceğim. Haritayı tanımış oluyorsun en azından. İlk seferler güzel de sonra sinir bozucu olabiliyor. Bir de olayın şu kısmı var. Mesela yolu kaçırdın ya, gideceğin yere varamıyorsun. Böyle şap diye ha tamam şuraya çıkarsam şuraya giderim de diyemiyorsun. <laughs> Öyle de bir durum var. <laughs> Portalların, portal değil bunlar ne? Fırlatma rampası diyeyim o zaman. Fırlatma rampalarının yanında şu sembollerden olabiliyor. Dikili taşlardan küçük. Dokunduğun zaman ruh formunda hemen seni uçuruyor. Ne kadar yüksekten düşersen düş, eğer fırlatma rampasından düştüysen canın gitmez. Silent Pass Ruins adresine geldim. Getirden geliyorum efendim. <laughs> Waffle getirdim. Bir de buranın ee, yani bulamıyorsun ya. Bir şey var ama nerede? <laughs> Öyle, öyle çok oluyor. Ara ki bulasın. Şu tarafta diyor ki bu Iona sembolü de. Ben zaten Iona bu yanımda vardı. O tarafta var diyor.
Bu yazan herhalde Iona anlamına geliyor, bilmiyorum. Şimdi o tarafa doğru da gideceğim. Bu bölgede köpek gibi para harcayacağım obeliske. Ama bayağı bir para biriktirdim ki burada da birikecek zaten. Yani eşek değil ya. Aa, bir koç toplamam lazım buraya. Tabii geçen ya inşallah o bölümü toparlayabilirim de. Şunu da gösterdim. Ee, bazen ruh formuna girdiğin zaman böyle merdivenler çıkabiliyor. Sadece ruh formunda görünen. Ama ama bu biraz insanı tabii ki yorabiliyor mental olarak. Çünkü haritanın her yerini ruh formunda gezesi geliyor insanın. İster istemez. Kaldı bir. İki kalmış. Bir iki. Oldu mu? Oldu. Ne yapacaksın şimdi sen bana? Faydan neydi bana? Şöyle bir sessiz bir geçiş açtı. Ona dokundum. O da bana birkaç kristal verdi. Buranın olayı buydu herhalde. Bu bölgeyi keşfediyorsun ve elindeki tek şey bu bölgeyi keşfetmiş olmak. Ekstra hiçbir şey yok. üç beş tane de çömlek kırıyorsun da onu artık herkes veriyor yani. Bugün gidip ayı kabilesinden istesem onlar verir, öyle söyleyeyim. Silent Pass. Sessiz geçiş. O kadar sessiz ki geçemiyorsun bile. üç tane taş var dikili. E geçelim sessizce, bakalım nereye götürecek. Orada bir şey varmış. Bir obelisk daha lazım ya sanki bana. Tam da şurada gördüm. Hadi oraya gideyim gidebilirsem. O neymiş orada? Ona da gideceğim şimdi. Ama önce dediğim gibi obeliski bulacağım. Silent Pass Lookout. Bak mesela şey oluyor. Görüyor musun? Sağda solda mavi mavi ışıklar yanıyor. Bu ne demek? Ruha dönüş. Ruha dönüş, bir şeyler göreceksin demek bu. Abi de geçen bölüm şöyle bir şey vardı. Ee, bunu normal kendim ittirdiğimde çok zor olmuştu. Ama bununla çok kolay ittirebiliyorsun. Bilgin olsun. O da bayağı bir kolaylık sağlıyor. Hiç öyle mevzulara gerek yok gibi. E çıkıyorum ben buradan zaten. Gerek yokmuş ki. Yine de yapacağım. Hatırı olsun. Güzel, bayağı bir yere açmıştır şimdi bu. Ama önce şu arkadaşı bir halledeyim. Hatırı kalmasın yani öyle. Ne yapacak bu? Köprüyü indirecek muhtemelen ama. Aynen. Zaten bir şekilde hallettim. Şimdi bakalım nereye gidiyoruz. Bu neymiş burada? Buna da bakayım, öyle gideceğim.
Aa. Parça parça çok fazla şey var. Buradaki ürünler ekstra önemli olduğu için öncelikle buranın hırsızlarının lokasyonuna bakabilirim belki internetten. Çünkü yoksa e, bu bölgeyi rünsüz, özellikle o güçler olmadan aramak çok zor. Ulaşmak bile çok zor ya. Şuna baksana. Bu neymiş burada? Bir şey parlıyor. Frostwater Shrine. Frost, Frostwater. Aa, bu benim bu benim ışık simgem. Niye burada yazıyor acaba? Bir bilgim yok. Seni nasıl aktif ederim? Muhtemelen bir yerden gireceğim. Bir yerden girdikten sonra buradan çıkacağım da e, şey sesi alıyorum ben. Wisp sesi alıyorum. Nerede Wisp? Şu an lazım. Aa, yine bir sürü gidiyor. Ha, burada daha sık oluyor olay ama. Ama işte alamıyorsun. İşte havanın bu hali çok güzel ama her zaman böyle kalmıyor. Genelde sisli oluyor. Sisli ve kötü. Bir tane daha obelisk arayacağım. Çok bir şey vermedi bu bana. Heh, orada bir obelisk var. Burada ne varmış? Bu neymiş? Lost Tunnels. E biz de kaybolalım. Ee, hiçbir yere çıkamıyorsun şunu kırmadan. Şu an hiçbir yere çıkmıyorsun. İnsan işte yeterince vasfı yoksa kaybolmak isteyince bile kaybolamıyor, görüyor musun? Evler varmış. İçinde ne varmış? Aç bakayım. Ekstra bir şey yok mu? Para mı ulan? Verebileceğiniz tek şey para mı? Yazık, acıyorum size. Nasıl gireceğim ya? Heh. Giriş varmış zaten şurada. Şunu aktif edeyim de içim rahat bir şekilde arayayım her tarafı. Buraya şu an tırmanamıyorum. Ve nasıl tırmanacağım hakkında hiçbir fikrim yok. O yüzden sadece bildiğim şeyleri yapacağım şimdilik. Şöyle iki. Gücüm yetmedi. Şöyle de üç. Nereden çıkacak Wisp? Ha, şunu aşağıya indiriyor. Diyorum ya nasıl çıkacağım bilmiyorum. Tamam tamam. Taşlar yerine oturdu. Yalnız bu kadar yağmur bitrate'imin anası. Aç bakalım şurayı. Aç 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 aç. Tamam güzel. Şimdi bir tane bildiğim yer var. Oraya gideceğim. Ondan sonra burada ne oluyor ya? Aa yoksa. Aa yine mantar olayı. Güzel.
Ama yolumdan alıkoyma tam demişken tam da ters yöne beni götürüyor. Hava da açtı. Şu an her şey o kadar yolunda ki keyfimi hiçbir şey bozamayacak gibi. Ha. Heh, geldi. Çık bakalım. İnanılmaz bir kaplumbağa. Ver bakalım skin ne vereceksin? Tanuki. Aa, geçen bölüm bunu saymamış değil mi? Önce bir tane... Of. Bu ne ya? Oğlum ne diyorsunuz siz ya? Sen manyak mısın? Sen kafayı yemişsin ya. Bu ne böyle? Geyiği de çıkaracağım birazdan, geyik kafasını. Burada ne varmış? Para varmış. Gelsinler. Lazım olacak. Onları da çağır. Buradan tırmanıyorsun. Normal yollarla geçilmiyor. Böyle de geçilmiyor. Böyle geçiliyor. Yukarıda, e, yukarıda bir yer var. Oraya bakacağım ama ondan önce daha önemli bir şey var. Uzun zamandır yeni görmediğimiz bir şey. Onu göreceğiz. Ama garanti burada bir yerdeydi değil mi? Burada. Yeni bir rakun. Göster bana mallarını. Bak. Onlar çok pahalı ya. Bu değil. Bu da değil. Bu lazım işte, anladın mı? Diğerlerine sonra bakarız. Diğerleri aklına gelirim. Bak şimdi bu ne işe yarıyor? Bir ürün almışım. Nereye takılıyor? Ha, zaten boynuz yerine takılıyor. Taktım. Artık şöyle bir hızla gidebiliyoruz. Ve bu çok işime yarayacak. Özellikle bu yolda. Şimdi paranın hepsini çekip gelip her şeyi alırdım ama şu an için gerek yok. Şu an biraz keşfe çıkacağım. Böyle her şey daha kolay olacak. Allah Allah. Başka bir şey yok muymuş burada? Heh, inci olayı gördün mü? Şu an görünüyor inciler. Bastın, kazdın, hop bir inci çıktı. Kaç veriyor? on veriyor. Ekstra yüksek bir şey vermiyor ama iyi yani. <laughs> Yeni bir şey eklemişler. Sahillerin de bir işlevi olsun. Sahillere bu arada daha çok şey gel. O ne öyle? O neydi? Orada kırmızı bir şey yanıyordu. Aa. Şöyle. Bak yeni bir yere gitmeden aldım. Burada ne varmış? Para mara. Ekstra bir şey. Ha, döndürmeli bir şey var burada.
Şu şöyle. Aa, buna bir tane kafa gerekiyor. Wisp çıkacak muhtemelen ya. Bu neymiş? Kristal varmış. Aa! Ha, lambaymış, çok abarttım hemen de. Aklımda bir şeyler var ama. Ha şöyle. Tamam. Bak çok dikkatim dağılıyor. Çok ağaca gitmek istiyorum. Buradan nasıl çıkacağım? Çok güzel. Buradan geleni direkt Wisp'e yatıracağım. Gel. Güzel düştü. Hemen hiç bekletmeden. Hiç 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 soğumasın. Gel bakalım. Dört tane Wisp barındırabiliyorum artık. Bu bayağı iyi olacak. Bura neymiş? Buraya girip, girdim herhalde daha önce. Girdim aynen. Aa, neymiş o ya öyle? Neler varmış? Tabela var. Ne diyor? Bu ne kardeşim? Bu wisplerin üstündeki semboller mi yoksa? E hadi önce buraya bakayım. Orada bir şey yokmuş. Windsong'un ticaret alanındayız. Burada şu an çok ticari bir durum yok gibi. Yağmur başladı. Efsane nefret ediyorum şu yağmurdan. Bura neymiş? Nasıl çıkılıyormuş buraya? Öyle mi çıkılıyor? Güzel. Weaver'ın evindeyiz. Herkes hareketine dikkat etsin. Güzel. Kardeşliğin şeyi var, resmi var. Keçilerin resmi var. Doğal olarak. E Weaver, başka bir olayın yok mu? Sırf bir Iona'yı sana bunun için mi verdiler? Burada bir olayımız var. Onu bir gerçekleştirelim. Muhtemelen şuradan Wisp çıkacak. Ne yapmamız lazım? Şu bir. Şu iki. Bir tane güzel. Çok bir uğraştırma. Gerçi hemen alabilirim ki seni. Şöyle. Alamadım. Hop bendesin. Aynen öyle. Hiç gezdirme beni boşa. Aa, bir ara üç bacılar demiştim ya. Orası orası değilmiş. Orası burasıymış, şu an hatırladım. Geldik ama hiç yazmıyor. Niye yazmıyor anlamadım. Manamla olsun öyle gideceğim. Yetişirim ya herhalde. Ha, üstüne gelince yazıyor. Üç bacılar diye. Tırmanıyorum, tırmanıyorum, tırmanıyorum. Şöyle mi oluyor? Ha. Aa, rüm var işte bu. Aa, işte düşmeseydim keşke.
Round. Bu ürün bu arada efsane bir ürün. Göstereceğim ne olduğunu. Dostlar bu ürünü takınca buraya takıyorsun değil mi? Suyun altında gidebiliyorsun. Her saniyede canın gidiyor. Önemli bir üründür kendisi. Ama şu an onunla gitmeyeceğim. Şu an normal. Bazı yerler su altında olduğu için önemli oluyor, işe yarıyor. Kas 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 kas. on dolar. İşte bu. Ben buna dolar derim. <laughs> Aa! Öldüm. Şu cana dikkat etmeliydim ya. Nerede çıkacağım? İnşallah çok uzakta değildir ya. Neredeyim? Çok uzakta ya. Çok gereksiz bir hareket oldu benim orada ölmem. Cesedimi alayım da iki yüz milyon, üç yüz milyon var içinde. Bu hız ürününü alınca var ya kafayı yiyorum. Kendimi kaybediyorum. Oba, düz yol. Ruins of Hiskar. Arkadaşlar bu arada bilmeyenler için söyleyeyim. Hiskar Iona'nın çocuklarından biri. Nereden bildiğimi sormayın. Ve şeyin babasıymış. Fırtınanın babası. Iona'nın <laughs> buradan biliyorum. Hemen göründü ya. Iona'nın ikinci oğluymuş. Haberiniz olsun. Şimdi Hiskar'ımın burada ilk ilk koç chest'ini açtım. Ver bakalım onu. Güzel skill point geldi. Ver bakalım. Spirit enerjiden devam. Fullenene kadar buradan devam edeceğim. Bir de de yani bir şey varsa boşuna yoktur. İyilik iyidir. <laughs> Hadi hadi hadi. Güzel. Bu muymuş ya? Buna mı geldim ben o kadar? Ha. elli milyon verdi. Güzel para. Galiba buraya gitmeyeceğim ya şu an. Ne varmış burada? Aa! Rams Gra-